سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve efdalus salati ve etemmut teslim ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Muhterem kardeşlerim, bugün sizlere insanı yani Müslümanı dinden çıkaran, Allah korusun İslam dairesinden çıkaran önemli bir ameli inşallah anlatacağım. Allah'ın yardımı ve inayetiyle. Kardeşlerim, bu amel özelde devlet başkanlarını, yöneticileri, savcıları, hakimleri, avukatları, özelde onları ilgilendirir ve genelde de bütün halkı, Müslümanları ilgilendiren bir konu. Malumunuz Allah'ın kanunlarıyla insanlara hükmetmek, yani Müslümanların devlet içindeki ve toplum içindeki kanunları müracaat edecekleri kanun, sorunlarını çözecek olan, onların dünya hayatındaki maişetlerini ıslah edecek olan kanun Allah'ın kanunu olmalıdır. Çünkü yaratan Allah'tır Subhanahu ve Teala ve kanun koyma yetkisine sahip olan da Allah'tır Subhanahu ve Teala. Ama ne yazık ki maalesef insanlar nasıl ki Allah'a ibadette ortak koştularsa, Allahu Teala'yı bırakıp Allah'ın dışında değişik nesnelere ibadet edip Allah'a ortak koştularsa, hakimiyet konusunda da Allah'ın hükümlerini bırakıp beşerin koymuş olduğu kanunlara müracaat etmeye başladılar ve onları kendi hayatlarında, kendi devletlerinde, kendi yönetimlerinde, hukuklarında geçerli kanunlar olmak suretiyle ne yaptılar? Kendi devletlerinde hükümler getirip o hükümleri ne yaptılar? Uyguladılar. Nasıl ki ibadette Allah'a ortak koşma addediliyorsa Allah'ın dışında başka nesnelere ibadet etmek, kanun konusunda da Allahu Teala'nın yasalarını, kanunlarını bırakıp beşerin koymuş olduğu kanunlarla hükmetmek de insanı İslam dairesinden çıkaran, Allah'a ortak koşulan bir amel olarak kabul edilmiştir Allahu Teala tarafından ve İslam'da buna şirk ameli deniyor. Yani İslam'dan çıkaran bir amel. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Yusuf Aleyhisselam'dan bahsederken Yusuf Aleyhisselam Zindan arkadaşlarına rüyalarının tabirini yaparken hakimiyetten bahsediyor ve orada inil hukmu illa lillah emara en la ta'budu illa iyyah. Bilin ki hakimiyet Allah'ındır subhanahu teala. Allah'ındır ve Allah'ın emridir ki ondan başkasına ibadet etmeyiniz. Allah'tan başkasına ibadet etmemeniz sizlere emredilmiş ve hakimiyet Allah'ındır. Evet, Allahu Teala bu sözü tasvip ediyor, Kur'an-ı Kerim'de zikrediyor. İnil hukmu illa lillah. Hakimiyet sadece Allah'a aittir. Evet, hakimiyet sadece Allah'a aittir, bu söz Allah'ın sözü. Ancak maalesef günümüzün mürtetleri Allahu Teala'nın bu sözünü, Allahu Teala'nın bu ayetini bıraktılar ve hangi sözü büyük harflerle millet meclisinde yazdılar ve insanları buna mecbur ettiler? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Hakimiyet milletindir. Ve kayıtsız ve şartsız dediler. Ebediyen dediler. Hakimiyet ebediyen millettedir, millette kalacaktır. Haşa, bu söz ne demektir? Yani Allah'ım haşa senin sözün geçerli değildir. Senin hakimiyetini biz kabul etmiyoruz. Senin hakimiyetini tanımıyoruz. Milletin hakimiyeti bizim için geçerlidir. Milletin egemenliği bizim için geçerlidir. Tabii 80 milyonluk bir millet hükmedemezler, 86 milyonluk insanlar. Tabii ki hepsi beraber hükmedemezler, ancak onların adına teşri yapacak, kanun koyacak milletvekillerini tayin ederler bu millet. Onları meclislere gönderirler ve meclislerde bu işte milletvekilleri milletin adına vekili olarak insanlar adına kanun yaparlar, teşri yaparlar. Kur'an-ı Kerim'i bırakarak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini bırakarak o şekilde ne yaparlar? Teşri yaparlar. Meselenin fıkhi boyutuna inşallah değineyim. Ondan sonra meselenin yine özüne dönelim. Kardeşlerim, Allah'ın kanunlarıyla hükmetmemek küfür dedik. Yalnız burada tafsilatı var. Küçük küfür var, büyük küfür var bu meselede. Yani İslam dairesinden çıkaran bir küfürü var. Buna büyük küfür denir. Bir de İslam dairesinden çıkarmayan ancak insanı fasık, facir yapan küçük küfür var. Buna da el-kufrul asgar deniyor.
Tafsilatına gelince el küfrül azgar, yani küçük olan küfür hangisi? İnsanı İslam dairesinden çıkarmayan, onun da durumu şudur. Mesela şeriat devletinde yaşayan bir hakimi ele alalım. Bakın, şeriat devletinde diyorum. Yani şeriat ile, İslam ile hükmeden bir devlette bir hakim var. Ve onun yasaları, kanunları, yani müracaat edip mahkumlara vermiş olduğu hükümler şeriattan kaynaklı. Şeriat kurallarına göre, yani şeriat demek zaten Allah ve Resulünün kanunları anlamına geliyor. Dini, Allah'ın dini anlamına geliyor. Şeriat eşittir İslam, şeriat eşittir Allah'ın ve Resulünün kanunlarıdır, hükümleridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten haşa kendi nefsinden hüküm koyamaz. Hüküm sadece sadece Allah'a aittir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı teferruatlı konuları Allah'ın vahyiyle insanlara bildirir. Dolayısıyla Allah'ın ve Resulünün hükmü dediğimiz zaman sonuçta neticede Allah'ın hükmüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir katkısı yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece tebliğ edendir, anlatandır. Evet, şeriat kanunlarıyla hükmeden bir hakim kendisine bir olay geliyor. Yalnız bu olayı yapan kişi, mesela hırsızlık olayı geliyor. Normalde İslam'a göre hırsızın elinin kesilmesi lazım. Eğer ki belirli fıkıhta belirli bir nisabı vardır, yani miktarı vardır. Çalmış olduğu şeyin miktarı 10 dirhem ve daha fazla olursa ona göre eli kesilir ama daha az olursa ona tazir cezası verilir. Yani eli kesilmez, farklı cezalar verilir. Kendisine bir hırsızlık olayı getirilmiş. Fakat bu hırsızlığı yapan kişi ya işte torpili vardır, devlet başkanlarına yakınlığı vardır, akrabalığı vardır. Onlar devreye giriyorlar ve hakime diyorlar ki bak bu bizim akrabamız, bir şekilde bunu affet diyorlar. Veyahut da rüşvet alıyor. Veyahut da kendi akrabasıdır. Veyahut da nefsine uyuyor, korkuyor ve tutuyor Allah'ın hükmünü bu hırsız hakkında uygulamıyor. Elini kesmesi gerekirken diyor ki şahitler benim için adil şahitler değil veyahut da bu hırsızlık olayında şüpheler vardır ve elini kesmiyor, bu hükümden vazgeçiyor, ona belki tazir cezası veriyor veyahut da serbest bırakıyor. Burada Allah'ın hükmüyle hükmetmedi bu hakim. Eğer bu hakim Allah'ın hükmünü itiraf ederek ve yanlış ve yapmış olduğu şeyin yanlış olduğunu da kanaat getirerek İnanarak bu şekilde yaptığına inanırsa ve böyle yaparsa o zaman bu hakim büyük bir günah işlemiş olur, küçük küfrü işlemiş olur. Yani kafir olmaz. Bazı kimseler ya konuyu tafsilatını bilmedikleri için ya da kasıtlı olarak günümüzün tağutlarını temize çıkarmak için ne yapıyorlar? Meseleye çarptırıyorlar ve diyorlar ki bakın Abdullah bin Abbas'ın da sözü var. Yani bu gibi olaylar için, yani Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen hakimler için kufrun dune kufur demiştir. Yani büyük küfrün altında küçük küfür vardır. Küfürler farklıdır. Büyük küfür olan var, küçük küfür olan var. Abdullah bin Abbas küçük küfür demiştir. Şunu da inşallah belirteyim. Abdullah bin Abbas'tan gelen rivayet zayıf olan bir rivayettir. Kufrun dune kufur diyen. Velev ki faraza söylemiş olsa dahi aslen Mücahit'ten, İkrime'den ve bazı müfessirlerden geliyor, Abdullah bin Abbas'ın talebelerinden. Ancak velev ki Abdullah bin Abbas'tan gelmiş olsa da buradaki kastı yani şeriat hakimleri için Allah'ın hükmüyle uygulamadığı zaman bir meselede, iki meselede rüşvetten dolayı, dünyalık bir şeyden dolayı burada küfre girmeyeceğini, büyük günahkar olacağını beyan ediyor. Yoksa günümüzün hakimlerini anlatmıyor. Çünkü bu sözü söylerken faraza eğer ki onun sözü olarak kabul edersek, bunu haricilerle tartışırken hariciler geliyorlar ve diyorlar ki bu Emevi oğulları, işte Emevi halifeleri, sultanları kafir değiller mi? Allah'ın kanunlarıyla hükmetmiyorlar bazı konularda. Hakimleri bazı konularda hükmetmiyorlar. Bunlar kafir değiller mi diye sordukları zaman onlara vermiş olduğu bir cevaptır. Yani şeriat hakimleri için konuşuyor. Günümüzün hakimleri için değil. Günümüzün hakimleri ise kardeşlerim şeriattan bir kanun dahi almış değiller. O yüzden şeriat içkiyi haram kılmış ama bunların kanunları serbest bırakıyor. Şeriat kanunu zinayı haram kılıyor ama bunların kanunlarında eğer iki tarafın rızası varsa herhangi bir sorun yok. Şeriatta faiz haramdır ama bunların kanunlarında serbest. Şeriatta 2, 3, 4 evlilik Müslüman için mubahtır, adil olması şartıyla, ama bunların kanunlarında bir evlilikten daha fazla evlilik yapamaz. Şeriat kanununda kız, süt kız kardeşiyle evlenemez ama bunların kanunlarında böyle bir şey söz konusu değildir. Ve buna benzer birçok konuda şeriatın, yani Allah'ın koyduğu bir kanun var ama bunların kanunlarında o kanunun zıttı olan maddeler vardır. İşte bu günümüzün kanunlarıyla hükmeden kimseler küfre girerler. Tabi bunun tafsilatı şudur. Şu hallerden bir hal üzere olduğu zaman kişi ne yapıyor? Kafir oluyor. Yani büyük küfür kimlere hamledilir?
Şu altı maddeden birisine girdiği zaman, bir, kanun koyarsa, yani Allah'ın kanunlarını bırakıp kendisi kanun yaptığı zaman, kanun koyduğu zaman bu kişi ne yapıyor? Küfre girmiş oluyor. Allahu Teala bir ayette, bir ayet-i kerimesinde em lehum şurakâ'u şera'u lehum mined-dîni mâ lem ye'zen bihillah. Allah'ın izin vermediği hususlarda onlara kanun koyan Allah'ın ortakları mı vardır? Haşa, Allah'a ortaklar mı koymuşlar ki o ortaklar kalkıp onlara ne yapsınlar? Allah'ın indirmediği kanunları koysunlar. Evet, bu amel nedir? Küfürdür. Kanun yapma, teşri yapma. İkincisi, Allah'ın hükmünü inkar ederse. Hayır, böyle bir hüküm yoktur. Yani zina eden kişi evli olduğu zaman recmedilir. Bekar olduğu zaman 100 sopa vurulur. İşte hırsızın eli kesilmesi diye bir şey söz konusu değildir diye inkar ederek hükmetmezse bu da ne oluyor? Kafir oluyor. Maide suresi 44. ayet Yahudileri bahsederken وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ buyuruyor. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Yahudiler zina eden kişinin aslında recmedileceği kanunu, kuralı vardı Tevrat'ta. Allah-u Teala koymuştu ama bu kanunu inkar ettiler, sildiler ve bunun yerine işte zina eden kişinin yüzünün siyaha boyatılması, affedersiniz eşeğe ters bindirilip çarşılarda gezdirilmesi şeklinde böyle bir cezayı ne yaptılar? Değiştirdiler. Ve sorulduğu zaman recim değil midir? Hayır diyorlardı. İşte bunun gibi Allah'ın hükmü yoktur bu konuda veyahut da kabul etmiyorum şeklinde inkar yönüne gidecek olursa burada ne oluyor? O hakim, o kişi kafir oluyor. Üçüncüsü, tağutun hükmünü üstün görürse şeriat hükmünden. Yani daha çağdaş, daha güzel, günümüze daha iyi olacak olan kanun şu anki günümüzün var olan kanunlarıdır şeklinde. Haşa bu şekilde itikad etse veyahut da söz söylese ve ona göre davransa bu nedir? Onu küfre sokar. Dördüncüsü, demiyor yani beşerin kanunları Allah'ın kanunlarından daha üstündür demiyor ama ne diyor? Eşittir. Yani neticede bu kanunlar insanları suçlardan alıkoymak için konmuştur. İnsanların maslahatı için.
Nasıl ki şeriatın kanunları varsa beşerin de kanunları var ve eşittir. Hani şeriat kanunları da olabilir, beşer kanunları da olabilir. Yani neticede ikisinin de maslahat yönü vardır şeklinde eşit görürse, yani beşerin kanunlarını Allah'ın kanunlarıyla aynı durumda görürse bu da ne yapar? Küfre girmiş olur. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Bile bile Allah'a ortaklar, denkler getirmeyin diyor. Allah'a denk getirmek nedir? Nedir? Ortak koşmadır, yani şirk koşmadır. İnsanı dinden çıkaran bir ameldir. Beşincisi, ben muhayyerim, serbestim. Yani şeriat kanunlarıyla değil de beşer kanunlarıyla hükmedebilirim. Neticede bunda maslahat var. Ve artık biz çağdaş bir yani hayatı sürebilmemiz için beşerin kanunlarıyla hükmetmemiz lazım şeklinde yani itikad ederse veyahut da hükmederse burada da küfre girmiş olur. Ayet-i kerimesinde ya eyyüher rasulu la yahzunkellezine yusari'une fil kufri. Ey peygamber, küfürde yarışan kimseler seni üzmesinler. Ayetinin devamında in utitum hâzâ fehuzuhu birbirlerine tavsiye ederlerken eğer ki o peygambere gidip de ondan hüküm isterseniz, eğer ki sizin istediğiniz şekilde hüküm verirse onu alın. Ama sizin hoşunuza gitmezse o kanunu almayın. Yani serbestsiniz, ister alırsınız ister almazsınız şeklinde. Yani Allahu Teala onların durumunu anlatıyor. Bunun da Kur'an-ı Kerim'de nefyediyor. Dolayısıyla günümüzde de birisi derse ki istersem şeriatla kanunlarıyla yönetebilirim, istersem de yönetmem, hükmetmem derse burada ne oluyor? Küfre girmiş oluyor. Altıncısı da yüz çevirme, karşı gelme. Kendisine Allah'ın kanunlarıyla hükmet dendiği zaman hayır olmaz. Bizim kurallarımız var, bizim devletimizin yasası var. Bizim Atatürk'ün koyduğu ilkeler var. Bu ilkelere göre terstir, yapamayız diye yüz çevirdiği zaman, karşı geldiği zaman, kabul etmediği zaman da burada ne oluyor? Kafir olmuş olur. Nisa suresi 60. Ayette, 65. Ayete kadar hep hakimiyetten zaten bahsediyor. O sayfanın başında Estaizu billah, Elem tara ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik yuridune en yetehakemu ile't-tağut ve kad umiru en yekfuru bihi ve yuridu şeytanu en yudillahum dalalen ba'ida. Sana ve senden önce indirilenlere, yani peygamberlere, indirilenlere iman ettiklerini iddia edeni gördün mü diyor.
Sana ve senden önceki peygamberlere iman edenleri iddia edenler diyor. Bakın imanlarını Allahu Teala iddiadan ibaret sayıyor. Yez'umûne ennehum âmenû bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min kablik. Sana ve senden daha önceki indirilenlere iman ettiklerini iddia edenleri gördün mü? Yuridûne en yetehâkemû ilâ tâğut. Onlar tağutun hükümlerine müracaat etmek istiyorlar. Onlarla muhakeme olmak istiyorlar. Onlarla muhakeme olmak küfür ise onlarla hükmetmek nedir? Açık açık daha nedir? Küfürdür. Ulema şunu da söylüyor. Bir insan aslen Allah'ın kanunlarını bırakıp başka kanunlarla niçin hükmediyor? Sizce niçin? Yani sen çarşıya gittiğin zaman şu domatesten almıyorsun da şu domatesten niçin alıyorsun? Ve hatta bu elbiseyi değil de şu elbiseyi niçin alıyorsun? Çünkü diyorsun ki bu elbise benim için daha uygundur. Daha doğrudur, daha iyidir. Bunda maslahat görüyorum diye daha ideal gördüğün için seçiyorsun. İşte bunun da tefsiri budur. Allah'ın kanunlarıyla değil de beşerin kanunlarıyla, yani Avrupa'nın koymuş olduğu kanunlarla, İtalya'nın, Fransa'nın, Almanya'nın, Amerika'nın kanunlarıyla hükmetmek veyahut da başka insanların kanunlarıyla hükmetmek ne anlama geliyor? Yani haşa bunların kanunları Allah'ın kanunlarından daha üstün, daha güzel. Haşa bu nedir? Hem Allahu Teala'ya hakarettir, hem Allah'ın hakkına zulümdür, hem de bu küfrün en açık suretidir. O yüzden Allahu Teala ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Kim Allah'ın hükümleriyle hükmetmezse o kimseler kafirlerin ta kendisidir. Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humuz zalimun. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar zalimlerin ta kendisidir. Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul fasikun. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar fasıkların ta kendisidir. Ne yapıyor? Buyuruyor. Maide suresi 44, 45. ve 47. ayetlere müracaat edin ve orada bu meseleleri okuyun kardeşlerim. O yüzden günümüzde bundan daha açık bir küfür yok. İnsanlar şunu söylüyorlar: Allah'ım sen hayatımıza karışamazsın. Devletimize karışamazsın. Siyasetimize karışamazsın. Haşa bir nevi bunu söylüyorlar. Sen anlamıyorsun. Biz anlıyoruz. Biz kanun koyacağız. Çünkü daha büyük maslahat var. Haşa şeklinde bunu iddia etmiş oluyorlar ki bu nedir? Küfürdür.
1924'ten beri şeriat kanunları kaldırıldığından beri Türkiye'de ve birçok İslam aleminde, yani Müslüman olan, halkı Müslüman olan bu devletlerde tağuti sistemler kuruldu ve Allah'ın şeriatı tamamıyla kaldırıldı ve hatta çoğunluğu kaldırılıp birkaç madde bırakıldı. Ondan sonra beşeri kanunlar getirilip insanlara dayatılmaya başlandı. Ya bu kanunlara göre yargılanacaksınız ya da şeriat kanunlarını isteyenler hapse atılacak, sürgün edilecek, işten atılacak, idam edilecek. Evet, böyle bir hale getirdiler. Bu açıkça Allah'a karşı ilan edilmiş olan bir savaştır. Ve insanlar bunu söylemeye çalışıyorlar. Allah'ım sen hayatımıza karışamazsın. Sen sadece camiye karışırsın, bizim mahkemelerimize karışamazsın, millet meclislerimize karışamazsın diyorlar haşa. Ve bugün Allah'a hiçbir hakimiyet hakkı vermediler bunlar. Bugünümüzün tağuti sistemleri, yöneticileri kim olursa olsun Allahu Teala'ya hiçbir yetki bırakmadılar. Bu kadar zalim, bu kadar kafir, bu kadar despot insanlar bunlar. Allahu Teala'nın bir muhtar kadar bir hakimiyeti yok, bir egemenliği yok. Sözü geçmiyor. Sen şunu söylesen, bakın Allah'ın ayeti var. Allah'ın emri var, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti var. Bu şeriatta geçerli dediğin zaman hakim kabul ediyor mu senin sözünü? Atın içeriye bu gericiyi diyor ve hapse atıyorlar. Daha önce şeriatı isteyen insanlar idam edilmişler. Şeyh Said ve arkadaşları ve İskipli Atıf Hoca ve nice binlerce alimler, Müslümanlar kıyam ettiği zaman tağuti kanunlara karşı, laik düzene karşı bunlar idam edildiler. Hapislerde çürütüldüler, eziyet gördüler, sürgüne gönderildiler. Onlara savaş açıldı. Evet, günümüzde işte bunlara yama yapmak için gelip de hayır işte bu günümüzün hakimleri inkar etmiyorlar, Allah'ın kanunlarına saygı duyuyorlar ama mecbur görevleri icabı hükmediyorlar diye onlara yama yapıyorlar. Kesinlikle geçerli olan bir yama değildir. Hakim günümüzde çıkıp da ya bu ben ne yapayım, benim görevim budur. Mecbur bunu yapmak zorundayım. Ben amirin kuluyum, emir kuluyum diyemez. Sen Allah'ın kulusun. Amirin kulu değilsin, onun kölesi değilsin. Çünkü seni yaratan amir değildir, Allah'tır seni yaratan. Sana rızık veren Allah'tır Subhanahu ve Teala. Seni koruyan Allah'tır, sana hayat veren Allah'tır Subhanahu ve Teala. Dolayısıyla Allah senin hayatına kanun koyar. Senin kitabın Allah'ın kitabı olmalıdır hükmettiğin zaman.
Bakın Ömer Abdurrahman'ı biliyorsunuz, Mısır'da İslami cemaatin lideriydi. Orada hapse düştü, işkenceler gördü. Hakimin karşısına çıkarıldı. Tabi hayatını ben tavsiye ederim, öğrenin. Daha sonra Amerika'ya gitti davet amaçlı. Sonra onu yakaladılar 1993'te. O zaman İkiz Kuleler de işte bir suikasta uğramıştı. Fakat başarmamışlardı Müslümanlar. Ondan sorumlu tuttular. Halbuki kendisi kesinlikle fetva vermemişti ve doğru da görmemişti. O zaman 93 yılında patlatmak istediler, patlattılar da başarılı olmadılar. Oradan yargıladılar. 24 sene cezaevinde kaldı Ömer Abdurrahman. 236 sene vermişlerdi. Ebedi vermişlerdi ve 24 sene tek olan bir hücrede kaldı ama yaşlı haliyle 78 yaşında vefat etti, ilacını kestiler ve o şekilde şehit ettiler. Allah ona rahmet etsin. Mısır'dayken hakimin karşısına çıkarken hakim işte yasalarının işte mecburen hani yani o yasalarla hükmetmesi gerektiğini söylerken ona çok güzel bir şey söylemişti ve demişti ki ey hakim efendi demişti. Bak Allahu Teala seni insanlardan alıkoyabilir. İnsanlardan koruyabilir. Devlet başkanından koruyabilir ama devlet başkanı seni Allah'tan koruyamaz. Allah'tan men edemez. Bir gün öleceksin, Allah'ın huzuruna çıkacaksın ve o devlet başkanı seni Allah'ın azabından kurtaramaz. O yüzden tövbe et, Allah'ın hükümleriyle hükmet diye hakime açık bir şekilde ne yapmıştı? Haykırmıştı. Allah ona rahmet etsin. O yüzden ben devlet başkanlarına sesleniyorum. Devletin ileri gelenlerine, savcılarına, hakimlerine, avukatlarına, yani Allah'ın kanunlarıyla değil de beşerin kanunlarıyla hükmeden, bunları geçerli yapan, bunlar için insanlara eziyet edenlere sesleniyorum. Bu amel küfürdür. Bu sizi kafir yapıyor. Allah'ın dininden çıkarıyor. Almış olduğunuz paralar tamamıyla haramdır. Ve bu devlet başkanları, bu tağuti sistemler sizi Allah'ın azabından kurtaramazlar. Allahu Teala sizleri koruyabilir, korur. Bütün insanların şerlerinden koruyabilir ama bunlar sizi Allah'ın azabından koruyamazlar. Evet, Rabbim bizleri hakkıyla şeriata sarılan kullarından eylesin. Onun hükümleriyle hükmeden, onun hükümleriyle hükmedilen kullarından eylesin. İslam'ı bütün İslam topraklarında hakim kılsın. Tağutu ve tağuti sistemleri yerle bir etsin.
Dumura uğrasın ve canımızı iman üzere alsın. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.